Merhaba, hoş geldin. Heyecanlısın biliyorum. Ben de heyecanlıyım. Instagram'da söz verdin. En az 2 ders bitirme hedefiyle yola çıkıyorsun. Bitirmen gereken kitaplar var. Canlı okuman gereken dersler var. Video eğitim paketleri var. Ve bir hayalin var. Bu hayalini gerçekleştirmek için Ramazan ayını en dolu dolu şekilde geçirmek için şu an bu videodasın. Haydi gel şu yol haritası üzerine biraz konuşalım. Hazırladığımız programın adı Ramadoro. Tamam. Arkadaşlar tüm detayları bahsedeceğim. Çok efsane bir program oldu. Hepimiz için faydalı olacak. Neden hepimiz için diyorum? Çünkü gece çalışacak olanlar var. Gündüz çalışacak olanlar var. Hocam ben hem gece ders çalışırım hem gündüz ders çalışırım diyenler var. İşte bu programın şeklini sen belirleyeceksin. Ben bir yöntem göstereceğim. Bir yol haritası çizeceğim. Bu yol haritasının küçük detaylarını sen belirleyeceksin. Hazırsan başlayalım. Ama öncesinde sana biraz bir post okumak istiyorum. 2 gün önce paylaşmıştım. Daha çok çalışmamız, bu işe yüreğimizi ve ruhumuzu katmamız, kendimizi aşmamız gerekiyor. Sadece dayanma gücünü öğrenmekle kalmayacaksın. O kadar çok çalışacaksın ki artık sen hiç kimseye benzemeyeceksin. Bu da sana başarıyı getirecek. Biz birlikte yol alıyoruz. Birlikte yol haritası belirliyoruz. Sen yolcu oluyorsun, biz yol arkadaşı, yoldaşlık yapıyoruz sana bu süreçte. İşte Ramadoro takvimiyle de bu Ramazan ayını A'dan Z'ye planlayacaksın. Dün Instagram'da bir post paylaştım, hikaye paylaştım. Soru olarak dedim ki bana lütfen bir söz ver. Hocam nedir bu söz? Ramazan ayında en az 2 ders bitirme sözü ver. İşte bu videonun başında senden söz istiyorum ve bu sözü de açıklamalar kısmına yazmanı bekliyorum. Ve bu paylaşımla birlikte arkadaşlar galiba 300'ün üstüne çıktı sözlerimiz. Söz maliye ve vergi hukukunu bitireceğim. Vergi hukukunu bitireceğim. Söz anayasa idareyi bitireceğim. Söz iktisatları bitireceğim. Söz Türkiye ekonomisini bitireceğim. Bu gibi medeni hukuk bitireceğim. Ticaret hukuku bitireceğim. Kamp videolarını canlı okuyacağım. Bir söz aldık. Yani senden bu süreçte Ramazan ayı programında istediğim şey başta hangi derslerin eksik olduğunu saptaman gerekiyor. Eksik olduğun dersleri Ramazan ayında bitirme hedefiyle yola çıkacaksın. Ve bu yola çıktığında sana Ramadoro yani Pomodoro tekniğini Ramazan ayına uyarladık. Şöyle ki biraz programdan bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi biz istiyoruz ki 30 dakika ders çalış, 5 dakika mola ver. Şöyle bir takvim hazırladık arkadaşlar. Takvimin ilk sayfası 30 dakika çalış, 5 dakika ara ver. Nasıl yapacağız arkadaşlar burada? Burada önemli olan plan program yaptıktan sonra verimli çalışabilmek. Yani sen burada çok uzun saatler ders çalışabilirsin. Hocam ben masaya oturuyorum, 2 saatin üstünde ders çalışıyorum. 3 saat masadan kalkmıyorum. Çalışabilirsin. Ama bunun ne kadarını verimli çalıştın? Asıl sorgulaman gereken yer bu.
Senden istediğim şey şu: 30 dakika boyunca masadan kalkmıyorsun ve 30 dakika boyunca ders çalışıyorsun. Takvim ekrana geldi arkadaşlar. Şimdi bu takvim üzerinden biraz konuşalım. Şimdi arkadaşlar ekranda gördüğünüz takvimi bir gün olarak hesaplıyoruz ve bu bir gün içerisinde senden 8 adet Pomodoro yapmanı istiyorum. Yani sen burada ister gündüz çalış, ister gece çalış, istersen de hem gündüz hem gece çalışma fırsatları bulduğunda çalışabilirsin. Buradaki amacımız senin günlük çalışma saatlerinden ziyade senin o gün için hedefin 8 Pomodoro'yu tamamlamak olmalı. Ve bu 8 Pomodoro'yu günün sonunda tamamladığında en üstte arkadaşlar sağ tarafta 10 üzerinden bir puanlama. Yani günümü kaç puan üzerinden değerlendiriyorsun? Evet, iyi bir başlangıç yaptım, 10 üzerinden 9. Evet, kötü bir başlangıç yaptım, 10 üzerinden 3 gibi bir puan verebilirsin. Yine aynı şekilde arkadaşlar burada kendime not diye bir not düştük arkadaşlar. Burada ise o günün sonunda kendini değerlendirirken diğer gün ne yapacaksın? Nasıl bir program izleyeceksin? Hangi dersi bitireceksin? Veya da kendine bugün için bıraktığın not, mesaj ne olacak? Bunu kendin için, kendine bir not bırakman için oluşturduğumuz bir sayfa. Yine arkadaşlar burada Pomodoro tekniğiyle, yani burada çok çalışmak mı önemli, verimli çalışmak mı önemli? Eğer ki Hukuk öğretirle çalışıyorsan, planlı programlı bir şekilde çalışıyorsan ve Pomodoro taktiğiyle çalışıyorsan artık verimli çalışmanın ne kadar önemli olduğunu görüyorsun. Bazı durumlarda öğrencilerimiz diyor ki hocam diyor ben bir masaya oturuyorum 3 saat boyunca kalkmıyorum. Hocam ben sabah 8'de oturuyorum işte akşam 8'de masadan kalkıyorum. Böyle bir çalışma sistemi olamaz, olmamalı. Neden? Çünkü burada önemli olan nokta çok çalışmak değil, verimli, etkili ve doğru yöntemle çalışmak. İşte bu program sana bu doğru yolu belirleyecek. Şimdi günlük kaç hedefimiz var? 8 Pomodoro yapma hedefimiz var. Hocam bir Pomodoro neden oluşuyor? 30 dakika çalışma, 5 dakika mola. 30 dakika çalışma, 5 dakika moladan oluşmaktadır. Yani 2 Pomodoro'yla toplamda 1 saat çalışmış olacaksın. 2 Pomodoro'yla 1 saat çalışmış olacaksın. Şimdi arkadaşlar yeniden takvime baktığımızda burada birinci Pomodoro, ikinci Pomodoro, 3, 4, 5, 6, 7, 8 Pomodoro karşına çıkıyor. Ve senden istediğim şey şu: her Pomodoro'da ne yaptığını yazmalısın. Ne yapacağını yazmalısın. Yani ben işte birinci Pomodoro'da Anayasa Hukuku Kamp videolarının birinci videosunu izleyeceğim, ikinci videosunu izleyeceğim, üçüncü videosunu izleyeceğim, dördüncü videosunu izleyeceğim. Yani 4 Pomodoro'yla 4 videoyu tamamlamış olacağım. 5. Pomodoro'da kitap okuması yapacağım. 6. Pomodoro'da soru çözümü yapacağım. 7. Pomodoro'da izlediğim videoların tekrarını yapacağım. 8. Pomodoro'da ne yapacağım? Yeniden video izlemeye devam edeceğim. Gibi gibi bir program yapabilirsin, yapmalısın.
Hocam 4, yani toplamda 4 saat çalışmayı yeterli mi? Sen üstüne çıkartabilirsin. Bunu 2 pomodoro ekleyerek 5 saate çıkartabilirsin. Bir 2 pomodoro daha ekleyerek 6 saate de çıkartabilirsin. Olay tamamen sende bitiyor. Yani olay senin çalışma azminde odaklanmanda bitiyor. Günün ister iftardan sonra 9, 9.30, 10'da başla 12'de bitir. İster sahura kadar çalış. İstersen de sahurdan sonra uyuma, işe gidene kadar çalış. Tamamen olay sende bitiyor. Bizim hedefimiz minimum günde 8 Pomodoro'yu tamamlamak. Günün sonunda arkadaşlar kendini 10 üzerinden değerlendireceksin. Günün sonunda kendine bir not düşeceksin. İster kendini motive edecek bir cümle kullan, istersen de yarının planlamasını yap. Ama kendine mutlaka bir not çiz. Bunun da fotoğrafını çek, Instagram'dan benimle paylaş. Ben de herkesle paylaşayım. Arkadaşlar yolumuz uzun. Senden bu süreçte istediğim gün içerisinde videolar izlemek. Yani oruçlu olacağın için biraz daha verimlilik düşebilir. Yani seni bir matematiksel dersler, örnek veriyorum iktisat, muhasebe gibi dersler yorabilir. O yüzden gün içerisinde arkadaşlar video izleyerek doldurabilirsin. Aynı şekilde akşam çalıştığında, yani iftarını yaptıktan sonra çalışma programına başladığında burada ise yapman gereken yöntem gün içinde izlediğin videoların hızlı bir tekrarını yapmak. Yani tekrar videoları izlemeyeceksin. Örnek veriyorum, anayasa kamp videosunu mu izledin? 5 video izledin. Akşam 5 videonun hemen bir Pomodoro'ya yaz. 5 videonun tekrarı de. Hızlı bir şekilde kitaptan bu tekrarlarını yap. Yine aynı şekilde akşam izlediğin videoların soru çözümünü yap. Tekrarını yap, soru çözümünü yap, sonra iktisada dön. Örnek veriyorum. Akşamları mutlaka bir tane Pomodoro ayarlayarak görev kaymakamlık kitabından bir mevzuat bitirebilirsin. Yine aynı şekilde arkadaşlar bir Pomodoro hazırlayarak günde bir 20 sayfalık bir kitabı bir Pomodoro'yla 20 sayfalık bir kitabı okuyarak hedefine ulaşabilirsin. Gerçekten faydalı olacak arkadaşlar. Hocam Ramadoro takvimi kaç sayfadan oluşmaktadır? Toplamda arkadaşlar 30 sayfadan oluşmaktadır. Yani 30 günü planlamak için senin için önünde bir cetvel var. Ama bu 30 günü nasıl planlayacaksın? Bir sayfaya 2 tane çıktı al. Yani bir sayfaya 2 tane çıktıyı yerleştirdiğinde 15 sayfalık bir takvim, Ramazan ayı takvimi senin için, çalışma programı senin için oluşmuş oluyor. Ve bu takvimin başına hedefini yaz, sözünü yaz. Ve bu takvimin sonunda sözünü ne kadar tuttuğunu hep birlikte göreceğiz. Örnek veriyorum. Ben sözümü yazayım mı? Ramazan ayı boyunca günde 20 sayfa kitap okuyarak 600 sayfalık bir kitabı canına okuyacağım. Yine bir sözümü söyleyeyim mi? Ceza hukuku genel hükümleri kamp videolarının kitabını hazırlayacağım. Nasıl söz? Hatta eğer ki enerjimi yerinde bulursam videoların çekimlerine de başlayacağım. Al sana bir söz daha.
Bu Ramazan ayının sonunda da bu sözleri ne kadar tuttuğumuzu göreceğiz. Yine aynı şekilde arkadaşlar kendi içerisinde sistemi oturtturmakla ilgili arkadaşlar bir sözüm var. Onu açıklamıyorum. Bir başka sözüm var arkadaşlar. Günde yarım saat yürüyüş yapacağım. Bir başka söz, 10 tane İngilizce kelime ezberleyeceğim. Bunlar benim Ramazan ayında hedeflerim, programım ve planlarım. Senin sözün ne? Senin programın ne? Aşağıya yorumlar kısmına bekliyorum. Kendine iyi bak. Hoş ol, hoşça kal. Hayırlı Ramazanlar. Oruçlarınız, ibadetleriniz kabul olsun. Bizleri de dualarınızda unutmayın. Her neredeysen sana selam olsun. Hocam Ramadoro takvim. Son bir şey arkadaşlar. Ramadoro takvimini nereden edinebilirim arkadaşlar? Hepinize ücretsiz olarak arkadaşlar Hukuk Öğretir, hukuköğretir.com sitemizi ziyaret ettiğinizde orada WhatsApp numaramız var. Sitenin en altında WhatsApp numaramız var. WhatsApp numaramıza ben Ramadoro takvimini, Ramazan takvimini istiyorum dediğinizde arkadaşlar bu takvimi sizinle PDF olarak paylaşacaklar ve siz de artık kendinize söz vererek, verdiğiniz sözleri unutmayarak çalışma programına başlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoş olun, hoşça kalın. Her neredeyseniz size selam olsun. Efsane bir dönem, efsane bir ay bizi bekliyor. Haydi bakalım, ben çok heyecanlıyım. İnanılmaz kendime sözler verdim. Bunların hepsini A'dan Z'ye uyacağımı size taahhüt ediyorum. İnşallah da uyacağım. Haydi gel başlayalım. Hoşça kal.